Evet, Nisa suresinin üçüncü ayetiyle ilgili soru var.
Hı hı.
Burada kadınlardan ikişer, üçer, dörder tabiri çoğul olarak anlatılıyor. Buna göre dört eşi olan bir kişi bir dördüncü eş daha alabilir mi diye bir soru var. Yanlış okumadıysam eğer.
Şimdi, şimdi bu ayeti şöyle anlıyorlar. İkişer diyor. İkişer yani iki iki daha dört. Dörder, dört dört daha sekiz, etti on iki. Ha üçer, üç üç daha altı, on sekiz taneye kadar olur diyor. Hatta Afrika'nın bazı yerlerinde, ha, ha bir de bir tane daha var ediyor on dokuz. Yok gerçi onu katmıyorlar da. Afrika'nın bazı yerlerinde on sekiz kadınla evlenen var ve bu ayeti delil gösteriyorlar. Kral mı oluyor o? Ha. Evet.
Evet.
Şimdi bir kere yani insanlar ayetleri kendilerine göre açıklamaya çalışırlarsa tabii bunu pekala yaparlar. Fakat bir kere bu konuda çok dikkatli olmak lazım. Mesela şimdi şurada bir çuval ceviz koysam hayalinizde. Keşke olsaydı da getirseydim. Yani bilseydim ceviz değil de fasulye getirirdim. Ceviz zordur. Ben öğrencilere bunu anlatırken fasulye götürüyorum. Şöyle birisini çağırıyorum. Diyorum gel buradan şu fasulyelerden ikişer ikişer al diyorum. Geliyor iki tane alıyor, bir iki daha. Hocam gene alayım mı? İkişer ikişer al. Alıyor. Bitiyor fasulye tamamen. İkişer ikişer. Bitiyor. Birisini çağırıyorum, sen de üçer üçer al, o da hepsini alıyor. Birisini çağırıyorum, sen de dörder dörder al, tamamı bitiyor, bitiyor fasulye. Olur, öyle olur değil mi? Üçer üçer al diyorsun. Kaça kadar? Bitene kadar alırsın bittikten sonra. İşte bu adamlar niye on dokuzda diyor ki? İkişer ikişer alsınlar da bütün dünyanın kadınları alsınlar. Ondan sonra aynı fasulyeyi tutuyorum öğrencilere. Bundan ikişer ikişer alın diyorum. Şimdi hepsi, her birisi iki tane alıyor. Daha fazla alabilir misiniz? Yok diyorlar. Bir kişi için söylerseniz, bir tek kişi için ikişer ikişer al dedim, hepsini alır. Ama ikişer tane olmak şartıyla. Ama bir topluma söylerseniz bundan ikişer tane alın, hiç kimse ikiden fazla alamaz değil mi? Mesela elime aldım diyelim şey, şeker, ikişer ikişer alabilirsiniz diyorum. İkiden fazla alabilir misiniz? Yok. Üçer üçer alın, öyle dörder dörder alın. Dörtten fazla olmaz. Desem ki, Beyler, bu şekerden ikişer, üçer, dörder tane alabilirsiniz. Ama bir tane alırsanız daha iyi. Çoğunuz kaç tane alırsınız? Birer tane. En fazla alan kaç tane alır? Dört tane alır. İşte burada ayet kime hitap ediyor? Ferde mi, topluma mı? Topluma hitap ediyorsa dörtten fazla olmaz. Bir tane alırsanız diyor Allahü Teala, ya da eliniz altındaki cariyeyi nikahlarsanız sizin için daha hayırlıdır. Bu sıkıntıya düşmemeniz için daha uygundur diyor. Evet.
Evet, aynı konudan devam ediyoruz.
Anlatabildim mi? Tamam.